Hadi oğlum lütfen. Bu bizim şu an kader anımız. 3. Bu arada çıktı mı çıkmadı mı yorumlara da yazabilirsiniz. Burada durdurup videoya like de atabilirsiniz. 3, 2, 1. Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Radyum Limanı'ndayız ve sıfırdan Guardian oynayacağız. Evet, bu radyumlar, kelimeler size bir yerlerden tanıdık, hatırlanmış bir şekilde geliyor olabilir ama bugün çok daha farklı bir yerdeyiz. Öncelikle videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Ayrıyeten şu kodları kullanmayı unutmayın sunucuya geldiğinizde. /yasintnc yazdığınızda 2000 dinar, 500 claim hakkı ve 3 vote anahtarı alıyorsunuz. Bunlar bir kerelik, geldiğiniz gibi alın. Hatta ben bu videoyu yayınladığımda oyunda olacağım. Oyunda geldiğinizde bana yazın ki beni klana al Yasin deyin. Ben size hemen şuradan F invite isminizi yazarsam büyük ihtimal o. Evet, /clan invite yazıp sizi davet edip klanımı alacağım. Şöyle hatta ismim gözüküyordu. Gördüğünüz gibi burada bu arkadaşın yok, klanı yokmuş. Bu arkadaşın da yok. Lan oğlum, klanı olan birisi lan. Heh. Bak, KTV Oxy diye bir klan orada TNC yazacak. Eğer sizin de yazmasını istiyorsanız ben de videodayken gösterebilirsiniz. Burada kaptanımız, ihalemiz, mesleklerimiz, kutucumuz, depolarımız var. Benim evim Germiyan'da. Aa dur. Ben hemen kutucudan bir vote kutusundan açayım bir. Onları bir açalım. Buradan o oyun sesi biraz yüksek. Hemen şöyle güzelinden bir Amanin 150 avcı tecrübe puanı. Ne diyorsun? Buradan bir tane daha açıyorum bunu. 1500 dinarda. Çok iyi, çok iyi. Beni sardı bu. Elmas CP. Yani ben pek elmas item istemiyordum açıkçası. Tüccara item ekleyebiliyorsunuz. Gene klasik özel eşya tarifleri. Burada radyum eşyalar var gördüğünüz gibi. Ben size bu radyum eşyaları şöyle göstereceğim. Bakın arkadaşlarda da çok ateşli şeyler var. Tabi bende de var bunlar. Gördüğünüz gibi. Bakın. Görüyor musunuz? Ben de böyle bir kılıç, bunlar var. Fakat ben bunları sadece göstermek için kullanıyorum. Yani bunları oynarken kullanmayacağım. Chest'ime tekrar koydum ve evim. Evim dediğim gene bana aslında admin Setum çekmedim. Püh. <laughs> Neyse biz normal oynayalım. Arkadaşlar bugün bu sunucuda oynayacağız. Bu bildiğimiz radyum survival, biliyorsunuz siz de zaten. Sunucuda Nether'da PvP'ler atacağız. Düellolarda VS'ler atacağız bu arada, haberiniz olsun. Ama ilk önce bunları yapmamız için ilk öncelikle biraz gelişmemiz lazım ve sıfırdan Guardian serimizi başlatmamız lazım. Otomatik zıplama açık olduğu için oradan oraya zıplıyorum. Şuradan hemen bir ağaç kırmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, şu anda <laughs> bunları yaptım. Birazdan madene ineceğim ama madene inmeden önce spamda unuttuğum şeyleri sizlere hemen hatırlatmak istiyorum. Spamda 10 saniyede tabi bekleyeceğiz. Evet, 10 saniye sonrasında geldik. Spamın girişinde burada bu arada özel eşyaları görmeniz için 1.12.2 Optifine ile giriş yapmanız lazım. Bunu bastırarak söyledim. Eğer duymadıysanız duyun diye. Burada hesap eşleme büyük ihtimal Discord. Burada ödül görevlisi var. Büyük ihtimal görevleri yapıyorsunuz. Aa, günlük ödülümü aldım, dur. Chat bende gözüküyor mu? Gözüküyor. Aşçı var, madenci var, bilmem ne var, avcı var. Bunları zaten biliyorsunuz. Bunları benim anlatmama bile gerek yok. Yani bunları siz çok yakın yerlerden biliyorsunuz. Burada ihalemiz var zaten. İhale deposu, mevcut ihaleler. Nether'ımız var. Bak bunu bastırarak söylüyorum. Nether'ımız var ama gidemiyorum ben. Büyük ihtimal yetkiden dolayı gidemiyorumdur. Nether'ı... Aa, başladığım yerde doğdum. Güzel. Nether'a gittiğimizde de gösteririm. Nether'da PvP'lerde döner inşallah. Bu arada videoyu beğenmediyseniz hala videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ben biraz odun kırayım, daha sonra madeni inişi gösteririm size. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum size. Ben burada odun kırarken aklıma geldi bir anda. YasintNC kodunu sadece oyunda değil, normal bir şekilde de sitesinde de kullanabilirsiniz. Eğer sitesinde yasintnc kodunu kullanırsanız sitede yaptığınız alışverişlerde %20 indirim kazanıyorsunuz. Haberiniz olsun. Bu da benden size bir kıyak olsun. Hadi ben biraz daha odun kırmaya devam edeceğim. Yoksa yani olmaz, lazım. Daha sonra da ne yapacağız? Daha sonra da madene ineceğiz. Hatta ben madene inmeye başlıyorum. Bu arada arkadaşlar radyum eşyaları nasıl ölmeyelim he. Radyum eşyaları nasıl yapıldığını düşünüyorsan ya bilmiyorsanız, öğrenmek istiyorsanız slash tarifler yazarak buradaki eşyaların nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Mesela buradan bir tane radyum nasıl yapılıyormuş? Radyum 3 tane demir, 2 tane demir bloğu, bir tane lav kovası, 2 tane elmas ve bir tane zümrütten yapılıyor. Gene radyum eşyalar 5 tane radyumdan vesaire vesaire slash tarifler yazarak bunlara bakabilirsiniz. Ben de böyle bir maden deliği vesaire arıyorum. Böyle zımbırdanak diye girmeyeyim istedim. Böyle güzel bir maden yeri bulduktan sonra tekrar devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir madene indim. 10 tane demir cevheri kazdım. Buradan demirler olsun. Bir balta yapacağım. Bir tane de kazma yapacağım. Öyle farmlamaya devam edeceğim. 11. kata vesaire ineceğim derken <laughs> oradaki fırını unutmayalım. Burada da bir aşağı iniş var. Burada da elmas bulursak oradan da elmas kazma vesaire yaparız. Daha sonra oradan da farmlara devam ederiz. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, şimdi demirler ısındı. Bunlara bir güzel şöyle bir kazma vesaire yapalım. Şöyle çubuk. Bunları bu arada ben koymayı unuttum. Size göstereceğim diye envanterime almıştım. Maden yapacağım. Şu otomatik zıplamaya da sinir etmeye başladı. Şuradan nereden denetim? Otomatik zıplama kapalı. Kapattım. Tamam, ben biraz daha iniyorum. Mineshaft. Aa, ben buradan geldim lan herhalde. Yo. Madene mi indi ya da birisi burada? Mineshaft mi ya da burası? Aha, elmas bu. <laughs> Şansa bak. Kaçtayız? 12'deyiz. Tamam, bulunabilir. Bir tane mi? Aha. Şansa bak. 2, 3.
Hiçbir şey yok mu başka? Aga be, neyse. Ben bunları da ısıtmaya gerek yok. Isıtmaya tabii ki gerek yok. Şuradan hemen bir tane daha yapalım. Burada çalışmamız derken şuradan hemen bir tane daha kazma, elmas kazmamızı yaptıktan sonra farmlamaya devam ediyoruz. Şuradan aslında obsidyen alsam mı ya? Obsidyen alıp ne yaparım biliyor musunuz? Nedir yaparım? Evet, bu arada birisi spawner aldığında ekranda çıkıyormuş şu spawner aldı diye. Daha yeni gördünüz zaten. Baby Boss diye bir arkadaşımız spawner mı ne almış? Hayırlı uğurlu olsun. Hatta biz de chatten yazalım. Şöyle. MVP artısı da varmış ama o bilmiyor ki yasintnc kodu %20 indirimli. O yüzden siz bir şey satın alırken kesinlikle yasintnc kodunu kullanın. Bu arada arkadaşlar ben size söylemeyi unuttum. Bu mobların şekli de çok farklı burada. <laughs> Gördüğünüz gibi Allah, zombilerin tipi de çok farklı. İneklerin, koyunların hepsinin tipi çok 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 farklı, haberiniz olsun, onu da söyleyeyim. Yani şu anda zombi sesleri geliyor. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Sanki buraya birisi gelmiş ya. Yani bu meşaleler Mineshaft'te normal bir de oluyor mu acaba? Baksana burada bir şeyler mi kırılmış? Ne olmuş? Ben anlayamadım. Birisi geldi de tam yapamadı mı? Tam maden yapamadı mı? Ben onu anlayamadım. Paranoyak oldum şu an. Daha yeni de yanda sandık gördüm. Evet, cidden altını kaçırdım. Gördüm oradaki altını, bana söylemeyin. Ben biraz ilerleyeceğim. Böyle çok daha güzel yerleri bulursak. Bu arada X-ray yasak. X-ray yasak tabi, bunu hepimiz biliyoruz. X-ray'in yasak olduğunu. Hile koruması vesaire de var. Aa, spawner buldum lan. Ben bu spawner'ı ipeksiyle alabilir miyim acaba? Aa, kafamda deli sorular. Şu anda çok merak ettim. Bu spawner'ı ben alabiliyor muyum? Lan alabiliyorsam çok güzel olmaz mı? Beleşten direkt sıfırdan Guardian'da beleş bir tane spawner elde etmiş oluruz. Ama ve lakin bu spawner büyük ihtimal zehirli spawnerlardan. Oo, değil mi? Aynen. Ay, zehirli şeylerden ama ip atıyor. Direkt o şeyden atmıyor. Bak gördüğünüz gibi ip veriyor. Ben bir kereliğine kullanmak için paralı bir şekilde, bakın ben yasintnc kodunu kullandım. 2K geldi, bir de Vote kasası anahtarı geldi. Onları açtım, böyle param var. O yüzden hile hurda yapmıyorum. Arkadaşlardan rica edeceğim. Para karşılığı bana ipeksi kazmalarını kullandırabiliyorlar mıymış? Deneyelim. Evet arkadaşlar, şu anda radyum kazma alıyorum ve 500 dinar kinas veriyorum. Ama şimdi 500 dinarı neden aldı? Ben bir kez kullanıp geri vereceğim. Kullanıp geliyorum yazayım adama. Bu arada slash back yazarak geri son konumuma geri dönüş yapabiliyormuşum. Bu da çok güzel bir bilgi oldu oyuncu tarafından bu arada. Ben size hemen <clears throat> şöyle bir komut göstereyim. PES sistemi. Aynen. PES sistemi. Bu PES sistemi nedir? Arkadaşlar PES sistemi çok karışık bir şeymiş. Benim de beynim yetmedi <laughs> anlamaya. O yüzden ben bu spawner'ı kırmak istiyorum ve Aa, doğru lan. Chest'ime de admin spawner vermişti. Arkadaşlar, spawner'ı kırmak için 5000 dinara ihtiyacımız var. Ve ayrıca benim bu spawner'ı kırabilmek için, yani kırdığımda gelmesi %30 şansla geliyor. Yani benim 5K'ya ihtiyacım var. O yüzden birinden 2K borç almam lazım. Ya da bir şeyler satmam gerekecek. 2K ben şimdilik borç alacağım. Yani bunu asla yardım olarak görmeyin. Çünkü geri ödeyeceğim sonuç olarak. Evet, Çağrı TR 2K para attı. Çağrı TR'ye de çok teşekkür ederim. 2K'sını geri göndereceğim bu arada. Tabii şu spawner'ı, şu güzelimi alırsak. Arkadaşlar, ben Kenan Berat'a tekrar gönderelim bu arada. Arkadaşlar, ben istedim ama bayağı kişi attı. Dark'a parasını geri gönderdim. Şimdi Kenan Berat'ın da parasını geri göndereceğim. Çağrı TR'ye 2.5K borcumuz kalacak. Ah, ne oldu lan? Ben bunun... Heh, tamam. Ben bunu yanlışlıkla F'e basınca ikinci ele alıyormuş. Pardon, tamam. Hadi bakalım arkadaşlar, ben kendimin şanslı olduğuna inanıyorum. Ama ne kadar şanslıyız onu bilmiyorum. Acaba %30'luk bir şansı tutturabilecek miyiz? Hadi oğlum lütfen. Bu bizim şu an kader anımız. 3. Bu arada çıktı mı çıkmadı mı yorumlara da yazabilirsiniz. Burada durdurup videoya like da atabilirsiniz. 3, 2, 1 ve geldi lan, geldi. <laughs> Geldi, işte bu be, işte bu spawner, işte bu spawn. İlk spawner'ımızı chest'imize indiremiyoruz çünkü chest'im, ah, sunucu mu çöktü? Ah, sunucu çöktü. Ah, zümrüt buldum lan yanlışlıkla. Lan diamond da buldum, what the, ne oluyor? Lan lag sayesinde buldum. Oha, bir tane daha zümrüt. Ananı bacını gitti. Server. Evet arkadaşlar, tam tamına böyle bir yarım saat 40 <laughs> yarım saat 40 dakika sonra falan sonunda videoya girebildim tekrardan. Heh, şöyle ekranımızda. En son mağara örümceği spawner'ını çıkarabilmiştik %30 şansla ve kime borcumuz vardı? Çağrı TR'ye de 2500 dinar borcumuz vardı ve lag'dan dolayı buraları kırdığımızda buralarda normalde zümrüt vesaire çıkmıştı fakat şu anda çıkmıyor. Ben mi yanlış hatırlıyorum lan acaba? Buralarda çıkmadı mı? Allah Allah. Oğlum neyse arkadaşlar, yani burada çıktıysa da çıktı, çıkmadıysa da çıkmadı. Geçmiş olsun diyelim. Lan çocuğun kasmasını kullanıyoruz. Neyse, parasını verdik. Bir kerelik kullanacağız dedik ama parasını verdik, kullanıyoruz işte. Çok da Bakmayın oğlum işte. <laughs> Adam istemiyor. Biz de devam edelim oynamaya. Şuradan bakayım. Aşağı tamam, bir şey yok burada. Ben buraları biraz gezeyim. Gene bir tane daha spawner buluruz da ne bileyim. Bir tane daha böyle sandık mandık da çıkıyor buradan. Sandık mandık bulursak falan uyandırayım sizleri de. Evet arkadaşlar, sandık buldum ve açmadım şu anda ve sizle beraber öğreneceğim. Umarım içinde ekmek mekmek vardır. Neden ekmek <laughs> istiyorsun? Çünkü açım. Aç oldum. Evet. Patlama koruması değil de düz koruma 4 olsaydı çok daha güzel olurdu. Şöyle vagonu alsak çok bir şey edeceğini sanmıyorum ama alalım. Hadi biz biraz daha dolaşalım burayı. Hatırlatmam gereken şeyleri göstereyim. PES sistemi, vote sistemi, tüccar, Discord eşleme sistemi, çiftçi vesaire gibi gibi gibi. PES sistemini anlatamamıştım. Neden? Beynim yetmemişti. PES sistemi nedir? PES sistemi sizlerin özel eşyalar elde edebilmesi için hazırlanan ödüllü görev sistemiymiş. PES sistemine gidelim. PES görevi. Heh. Görev blok kırma, detay 512 çimen kır, 256 toprak kır, bilmem ne bilmem ne. Ödül olarak 2000 dinar veriyormuş. Bunları kırarsak ben video dışında gene bunları kırarım. Bunları kırmadan zaten elde edemem o dinarı da. O yüzden video dışında sen gidiyorsun şey yapıyorsun bilmem ne demeyin. Boş laflara gelemem. Skirt skirt. <laughs> Neyse, video hoşunuza gittiyse videoyu da beğenebilirsiniz. Ben şuradan hemen bir yemek lütfen olsun. Depo 1'e bütün eşyaları koyuyorum ve arkadaşlar bak kazması bizde kaldı. Hiç de söylemiyor. Gel kazmamı ver bilmem ne bilmem ne diye. Neyse arkadaşlar da kazmasını verelim, videoyu bitirelim. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu like atıp kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Umarım burada çok güzel bir yayın yaparız. Bol bol da oynarız. Video sonunda daha da devamını getirmeyi planlıyoruz açıkçası. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.